Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte kanepe yapacağız. Gördüğünüz gibi önceki videomda telefon tutucu yapmıştım. Şimdi ise kanepe yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kanepeyi şimdi yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, parçalarımız bunlar. Arkadaşlar şu parçayı görüyorsunuz değil mi? Bu parça asıl 3 tane şeyi birleştirerek yaptım. Aslında bu parçayı bulamadım. Kaçlı olduğunu bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bunları başlamak için ilk önce bu iki tanesini alıyorum. Evet. Şimdi bunların üzerine şunu şöyle koyuyorum. Şu dörtlümüzü. Sen arkadaşlar koyamadım. Evet arkadaşlar, ikisini de koydum. Şimdi şu parçamızı alıyoruz ve bu parçamızı da ortaya takıyoruz. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi sırada şu parçamız var. Bunu da alıp buraya takıyoruz. Arkadaşlar şimdi şu parçalarımız kaldı. Bunları da en altına takacağız. Şuraya bir tanesini takayım. Örnek olarak. Şu köşelere takacağız. Şöyle köşelere takacağız. Arkadaşlar hepsini taktım gördüğünüz gibi. Şimdi koltuğumuzun son haline bakalım. Arkadaşlar bastırayım. Ah, takılsın bütün parçalar. Bitti arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Böyle bir kanepe oldu. Çok birazcık büyük oldu. Küçük büyük yani tekli koltuk yapımı da biliyorum. Belki onun da videosunu çekerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Güle güle.